Ulan uyuyor mu bu ya? Ha? Uyandırsam mı? Ne? Temel Aga. Temel Aga.
Hop!
Ya
Oo, Dursun ne haber kardeşim, hoş geldin ya.
hoş bulduk, sağ ol. Ya kusura bakma. Yani çok da derin uyuyordun herhalde. Rahatsızlık verdim sana ya.
Ya ne uykusu ya, boş versene ya. Seni gördüm zaten, daha uykum aklıma gelir ya. Hoş geldin kardeşim, ne var ne yok ya.
İyi, Allah'a şükürler olsun.
He? Sen gelmişsin ha burada. Ya ben uyuyacağım da. Ya seni görmeyeceğim. Öyle bir şey var mı kardeşim ya? Sen gelmişsin, ne uykusu ya? He?
Ya dedim acaba derin mi daldın, nasıl şey oldu yani, şimdi rahatsızlık da vermeyeyim dedim.
Ulan ne rahatsız olur mu öyle şey kardeşim sen ya? <laughs> Sen deli misin? Kafayı mı üşüttün ya? Ulan ne haber, ne var ne yok değil mi?
Allah razı olsun. İyi, Allah'a şükürler olsun.
Buralardasın.
He, birkaç gündür buralardayım.
Ha öyle mi? Çok güzel ya.
He.
Harika ya.
Ya şey için gelmiştim. Bu evi tadilat ettirmiştim de ben.
He he.
Ya gidince veririm dedim. Usta da tutturdu ki yok ben parayı peşin alırım. Ben de dedim yani maslahat borç olsun dedi. Yani biraz para isteyeyim senden dedim de.
Ulan kör müymüşsün? Uyuyoruz ha burada ya. Hayret bir şey arkadaş ya.
He? Olduğum yere terleyerim ya. Olduğum yere terleyerim ya. Acayip ateşim var benim ya.
Ya oğlum bu havaları görmüyor musun? Bu sıcakta ateş olmaz mı insanda ya? Bu sıcak adamı perişan eder ya. Ateş, sıtma. Perişan olduk diyorum sana da ya. Allah Allah. Ateş var, her şey var. Yani.
Yok yok, benimki öyle şeyden değil, sıcaktan falan değil ya.
Neden diyorum?
Ya ben şimdi bazen mesela şimdi ateşim çok çıkıyor, yanıyorum.
He?
Ama bak mesela ki yarım saat sonra buzlayırım soğuktan.
Allah Allah.
Oluyorum buz kalıbı. Bu enfeksiyon mu ne herhalde kapmışım.
He?
O böyle ateş yapıyor bana. Bazen böyle sıtma vuruyor beni.
He?
Ondan oluyor herhalde ya.
E peki doktora falan gittin mi?
Gittim şimdi doktordan geliyorum.
E ne dedi sana?
Ya dedim ki doktora, doktor bey dedim yani böyle böyle bir sıkıntım var dedim. O da ölçtü mölçtü. Bir kan tahlili yaptı ba.
He?
Dedi vücudunda dedi aşırı derecede dedi enfeksiyon var dedi.
He?
O dedi bu ateşi yapıyor dedi. Sana dedi fitil verelim dedi. Ben de dedim yok doktor bey dedim ya. Fitile ne gerek var dedim. Serum tak dedim o. Yok dedi fitil.
Ama bak şimdi, bak şimdi. Bu çok önemli yani. Şimdi bu fidil derse bu arkadan adaylar fidili.
Ha.
Bu ateşi çok çabuk düşürür fidil.
Ya doktor da onu dedi.
He?
Ama ben yani serum konusunda ısrar ettim o.
E ama sen şimdi serum konusunda ısrar ettin de fidil çok önemli. Arkadan adaylarsa fidili ateşin hemen düşüyor yani.
İyi de ben o sırada onu TikTok'a çekip yükleyeceğim. Ben nasıl çekeceğim arkaya?
Nasıl?
Ulan bu Temel Aga'nın koyunları vardı. Bunlar kuzulamadı mı? Hani bizim avanta nerede? Öyle ya. Koyunun varsa ağanın avantasını vereceksin.
Heh.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk Temel Aga.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim ağa, sağ ol.
Hayırdır?
Ya bu odunlar var da. Soba odunu yapayım onları.
Ha, kışın yakacaksın yani.
Heh. Ne yapalım dak. Zaten kış geldi. Hazırlığımızı tam yapmadık. Tamamlayalım onu dedik ya.
Ben de oradan seni gördüm de aklıma ne geldi?
He. He, söyle.
Ya senin bir koyun vardı, duruyor mu o?
Koyunlarım var he, var duruyor he.
Bu koyun kuzulamaz mı?
He, yeni bir kuzusu var, kuzusu var he.
İyi de yani bundan yemeyeceğiz mi yani? Yani canımız et çektiği zaman illa kasaba mı gideceğiz ya? Et yemeyeceğiz mi?
Ya tamam ağa, yersin şimdi kuzu daha ufaktı. Biraz büyüsün de ondan sonra yani he.
He, büyüdüğü zaman yiyeceğiz yani.
He he.
Ama büyüdüğü zaman da evde herkes yani sonuçta kuzunun farkına varacak. Yani ben diyorum ki bu kuzu ortadan kaybolduğu zaman evdekiler sormayacak mı sana ya bu kuzu ne oldu? Ne diyeceksin o zaman?
Ya ne diyeceğim ki ayı kaptını yani.
He?
<laughs> Be! Ula şansın da böylesi. Ulan ne kadar şanslı adamım ya. <laughs>
Oho Temel Aga, ne haber? Yani gözümüz yok ama bakıyorum yani keyif boğmuş seni. Hayırdır bu neşeyi neye borçluyuk?
Ya bugün keyifliyim, çarşıdan geliyorum, anlar mısın? Ya bundan bir sene önce orada terziye bir takım elbise yaptırmıştım, anlar mısın?
Ha, onu almaya gitmiş idin.
Da yok yok, borcum var idi ha. Dedim ki diyeyim borcumu vereyim, anladın mı? He.
İyi de cebinden para çıkartak yani borç ödeyerim diye adam keyiflenir mi?
Ya gittim baktım terzi kapalı. Yandaki komşulara sordum, dedim bu terzi nerede? Dediler bana terzi eleli 2 ay oldu. <laughs> Ula İdris! İdris! Ula İdris! Dursun kolay gelsin, rastgele. Ula İdris!
Ulan bağırma ulan, ulan aşağıda domuz var ya, tam domuza yatmışım ya. Allah Allah, bir sus ya, sessiz ol.
Hemen domuzuna da. Ula İdris!
Ya adam kim bilir kaç kilometre ötede, buradan bağırmakla duyulur mu o ya? Allah Allah, bir sus ya.
Ula bana bak. Ha karşıda birini görüyorum da sanki böyle hayal maya sanki İdris'e benziyor da oha bağırıyorum ha.
Ya buradan bağırmakla duyulur mu o ya? Ala bunu. Ala bunu, bundan bak.
Ula bu nedir?
Ulan dürbün dürbün.
Türbün mi?
Ha ondan bak.
Neresinden bakacağım?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ya bir tarafı yakını gösterir, bir tarafı uzunu uzağa gösterir işte. Bak oradan işte.
He mi?
Tamam, o cam olan yer var ya.
He.
Onu gözüne daya.
Ha bu çözüme dayayacağım.
Ha?
He.
Orası göz içindi.
Ulan şerefsiz İdris ya. Ulan yanıma duruyorsun da hiç cevap vermiyorsun ha. Bağırmaktan hep yıktım ortalığı. Ulan ne kadar terbiyesiz adamsın sen ya. Yanımdasın cevap vermiyorsun.
Bak gördün mü?
He he, av senin verdiğin şeyin ucuna duruyor.
He?
Gidi emektarım. Az çilemi çekmemişsin. Çok paralar kazandırdım be. Ama maşallahım var ha. Maşallahım var. Gene canavar gibi gidiyorsun. Hey be.
Temel Aga kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Ne bu külüstürle uğraşıyorsun herhalde.
Ne külüstür ula. Heh, bu var ya bu sıfır traktörlere taş çıkartır be.
Lastikler yeni ama kendi resmen yani paslanmış gibi geliyor bu.
Lan ne paslanması, her tarafı sıfırdı bunun ya. Her tarafını yaptırmışım sıfır.
Çalışacak mı? İstersen vurduralım onu.
Lan ne vurdurması ya? Buna marş yap bastın mı hırrt hemen alır bu.
Alsa ne olur? Bir yere gidemezsin ki bundan, anca tarlaya gidersin. Başka bir işe yaramaz.
Bana da tarla lazım zaten, başka tarafa koy. Bunu gezmeye gitmeyeceğim bununla. Tarlaya gideceğim ya.
Çarşıya marşıya giderken ne yapacaksın? Bak. Biraz modern ol. Mesela kendine böyle para biriktir. Güzel bir bisiklet al. Böyle bisikletle her tarafa gidersin. Çarşıya gidersin. Eve gidersin. Yani bisiklet niye almayı düşünmüyorsun?
Ya ben şimdi zaten para biriktiriyorum. Bir tane inek alacağım.
Ha?
Anlıyor musun?
Ne alacaksın?
İnek, inek.
Ya ben ne diyorum sana, sen ne diyorsun ya? Ya inekle bisiklet bir mi Allah aşkına ya? Sen şimdi çarşıya ineğin üzerinde gittiğini düşünsene. Demeyecekler mi sana ki ulan ha bu görgüsüz dangalığa bak, inekle çarşıya geliyor yine.
Ula esas ben bisikleti sağdığım zaman diyecekler bu dangalak.
He?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya bana bakın uşaklar. Ha bu ne demektir ha bu ya yazay? Skandal ne demektir? He mi?
Ne demekti o?
Skandal. Adam.
Sen şimdi bu skandalın ne olduğunu bilmiyor musun?
Yok ne demektir o?
Daha niye gazete okursun o ki skandalın ne olduğunu bilmez?
Ya ne bileyim biz önceden ne bileyim böyle skandallar bir şeyler yok idi. Bir haber yazsalar biri bir şey yapsa yani düzgün bir şey yazardılar orada yani.
Şimdi oldu skandal değil mi?
Şimdi skandal.
Bak senin anlayacağın şekilde söyleyeyim. Sen şimdi diyelim ki belediyede işin var.
He?
Tamam mı? O işini de halledemiyorsun.
Evet.
Buldun bir tane adam. Tamam mı? Zarfın içine de bir 50 lira 100 lira koydun.
He?
Koydun onu böyle dosyanın içine. Gidiyor ay şey yapıyorsun. O şimdi böyle açıyor bunu alıyor. Bu ne oluyor?
Rüşvet değil mi?
O şimdi rüşvet olur. Nedir? Yani memura rüşvet vermiş gibisinden olursun.
Yani.
Ama şimdi diyelim ki çok büyük bir ihale alacaksın.
He.
Tamam mı? Bir baraj ihalesi veya işte çok büyük bir şey var. Bir bürokratı araya soktun.
He.
İşte veya işte bir bakanı şunu bunu falan araya soktun. Zarfın içine 1 milyon dolar o zarfın içine sığmaz da ya çantayla 1 milyon dolar verdin.
He.
Ve yakalandın.
He.
Bu ne oluyor? Skandal oluyor işte.
Ha. O mu skandal değil?
Ha, yani küçük olduğu zaman rüşvet, büyük olduğu zaman skandal olur yani.
Ha, o skandal değil.
Heh.
Anladım. Vay be. Skandal.
Öyle iyice şey yapalım ki etrafına böyle biraz çukur bırakalım ki su gitsin ha.
Su getir. İyi, güzel.
Yeter değil mi bu derin?
Yeter, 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 yeter. Çok bile.
Tamam.
Aha.
Haydi kapat.
Bunları sen bak ne ağaç olacak burada.
Böyle etrafında şey yapalım gene.
Tamam yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam. O da tamamdı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Uşaklar ne yaparsınız?
Dalga mı geçiyorsun Emice? Görmüyor musun? Ağaç dikiyoruz.
Ağaç dikiyorsunuz.
He.
E tamam da ağaçlar nerede?
Ya bak Emice. Biz üç arkadaşıydık. Buranın ihalesini aldık komple.
He.
Ben kazaydım. Diğer bir arkadaşımız vardı. O da fidanı koydu oraya. Bu arkadaş da kapatıyordu onu.
Evet.
Şimdi korona olayı çıktı ya.
He he.
O arkadaşın da sonucu pozitif çıktı. Şimdi o gelemedi. O gelemedi diye yani iş aksayacak mı? Biz hiç olmazsa kendi yevmiyemiz için işimize devam ederiz.
Bu kazığı ben kapıyorum.
Nasıl?
He anne. Ya anne bir rahat bırak beni Allah aşkına ya. Aşağıdayım. Kulüp doğada. Alay Emice'yle beraber oturuyorum. Ne oldu? Neyi? Olur, niye olmasın ki? Şey yap ama. Rastgele atma, lahanaların dibine tok bari. Semirti olur. Tamam. Tamam, tamam hadi. Tamam, tamam oldu, hadi görüşürüz.
Ne bir sıkıntı, bir sıkıntılı bir haber mi var?
Ya anne yok be ya, anamın işleri de ya.
Nedir? Ne oldu ki?
Ya biliyorsun bundan 2 sene önce rahmetli babam Hindistan'da ölmüştü ya.
Ya Allah rahmet etsin. Benim çok iyi arkadaşım idi. Ya böyle çalışmadan duramazdı adam. Nereye gitse çalıştı. Bak Hindistanlara kadar gitti. Kaç sene o adam oralarda çalıştı, didindi, perişan oldu da. Yani memleketine dönemedi de adam orada vefat etti ya.
Ya hiç sorma.
Hay anasını be. Allah rahmet etsin.
Amin, amin, amin.
Tamam da sıkıntı nedir peki?
Yok annem şimdi araya değil ki.
He.
Şimdi babam orada öldüğü zaman
He.
babamı zannettiler kendilerinden.
He.
Hani onlar cenazelerini yakarlar ya.
Ya bu insanların ne kadar bir pis adeti vardır ya.
Ya onların da inanışı öyle.
Yani cenazeyi yakaylar.
Zenginlerini yakıyor öyle.
Öyle duydum ya, zenginleri odunla yakaylar, fukaraları fırına atarlar.
He, bazılarını o bir tane nehirleri mi, dereleri mi ne var o dereye atıyorlar.
O şeyleri genç çocuk öldüğü zaman Onu da nehire adaylar ya, yok olmaz böyle bir şey.
Velhasılı babamı da kendilerinki gibi karıştırmışlar, babamı da yakmışlar.
He.
Koymuşlar onu küçük bir kavanozun içine, külünü yolladılar bize.
Yok ya.
Evet, ne olduysa babama oldu. Koskoca adam ha bu kadar kavanozun içine sığdırdı, yolladılar bize.
Vay be. Vay anasını be.
Ya.
Peki anan ne diyor şimdi?
Ya o da tutturmuş, şimdi salça yapaymış biliyor musun?
He.
Tey aradım taradım da evde kavanoz bulamadım diye.
He.
Külünü toksam değil de o kavanoza değil salça koysam olur mu?
Nasıl?